Türkiye'nin en eski kurumlarından biri olan Darülaceze için U N T D İnşaat tarafından projesi ve yapımı üstlenilen Darülaceze Yurt ve Üniversite Projesi otuz sekiz bin metrekarelik bir alan üzerinde yer alıyor. Tarihi Darülaceze yerleşkesinin yanındaki otopark alanı üzerine planlandığı gibi iki yılda inşa edilen proje, İstanbul'un eğitim, barınma ve otopark sorunlarının çözümünde pay sahibi olacak. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından yirmi beş Eylül iki bin yirmi bir'de açılışı yapılan projede üniversite yurtları, otoparklar, üniversite derslikleri, sosyal ve ticari alanlar yer alıyor. Modern ve geleneksel mimariyi birleştiren projede öğrenci yurdu için toplam on beş bin dört yüz metrekarelik bir alan ayrıldı. Son teknolojiyle donatılan iki yüz otuz bir yurt odasının bulunduğu tesisler dokuz yüz bir öğrenci kapasiteli olarak planlandı. Projenin yedi bin metrekarelik alanında üniversite derslikleri, iki bin iki yüz metrekarelik bölümünde ise ticari birimler bulunuyor. üç yüz altmış yedi metrekarelik bir alanın aile sağlık merkezi olarak yer aldığı tesiste on iki bin iki yüz metrekarelik alansa otopark, sığınak, teknik ve idari birimlere ayrıldı. Tesislerde kütüphane, yemekhane, spor salonu, kafeler, mescit gibi alanlarda plana uygun şekilde hayata geçirildi. Ülkemiz için değerler yaratmaya devam eden U N T D İnşaat olarak bir projeyi daha gerçekleştirmenin haklı gururunu yaşıyoruz. U N T D İnşaat, devamı gelecek.